Evet sevgili arkadaşlar, Endemik Yayınları AYT Soru Bankası Trigonometri soru çözümleriyle devam ediyoruz. 5. teste geldik. Birinci sorusuyla başlıyorum. Haydi bakalım. Şimdi alfa açısı demiş. 90'a tamamlanan açısına şuraya beta dedim. 90'a tamamlanan açısına şuraya alfa dedim. Şuradaki ortak kenara da arkadaşlar, yani BD uzunluğu iki üçgenimizin ortak kenarıdır. Şuradaki ortak kenara da x demiş olduk. Bize nereyi soruyor? BC kenarını soruyor. BC kenarını bize sorulan yere de şuraya da A demiş olayım. Şimdi yukarıdaki üçgende 2'yi, x'i ve alfayı kullanacak şekilde kotanjant alfayı yazıyorum. Kotanjant alfa eşittir komşu bölü karşıdan x bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımından x eşittir 2 çarpı kotanjant alfa yazdık. Şimdi ortak kenarımızı x eşittir 2 kotanjant alfa olarak bulduk. Alttaki üçgenimizde de sinüs alfa yazarsam sinüs alfa eşittir x bölü a şeklinde bunu da yazdık. Buradan da içler dışlar çarpımına devam edersem x eşittir a çarpı sinüs alfa oldu. Şimdi bu ikisini birbirlerine eşitleyelim ve ikisinin eşitliğinde kotanjant alfa yerine de kos bölü sin yazalım. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa yazdım. Gerçi bunu yazmayalım çünkü zaten şıklarda kotanjant alfalı ifade var. Büyük bir ihtimal o şekilde olacak. Görelim. 2 kotanjant alfa eşittir a çarpı sinüs alfa. Aynen tahmin ettiğim gibi. Her iki tarafı da sinüs alfayı arkadaşlar böldüğümüzde, her iki tarafı da sinüs alfaya böldüğümüzde sin alfalar sadeleşti. A eşittir 2 kot alfa bölü sin alfa olmuş oldu. Bu da Edirne'de cevabımızı görüyoruz. Evet, birinci sorumuz böyleydi. İkinci sorumuza geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeni tanımı şu. Köşelerinden çember geçen dörtgene kirişler dörtgeni denir diyoruz. Ve kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı 180 derece olmuş olacaktır. Şimdi bakınız burada da sevgili arkadaşlar karşılıklı açılar toplamı 180 derece olacağı için, yani şuradaki açımıza eğer alfa dersek buradaki açımız 180 eksi alfa olacaktır. Yani toplamları 180 derece olacak diye söylemiş olduk. A açısıyla C açısının toplamı 180 derece. Sevgili arkadaşlar benzer şekilde B açısıyla D açısının toplamına da aynı şekilde 180 derece demiş olduk. Şimdi ilk önce kosinüs A artı C'yi söyleyelim. Kosinüs A artı C eşittir diyoruz. Kosinüs 180 olmuş oldu. Kosinüs 180 de eksi 1'e eşit olacaktır. Yani şu birinci kısmı şurayı eksi 1 olarak bulduk. Bu 1.
Gelelim cos B artı cos D'yi bulmaya. Toplamları 180 derece olan açıların kosinüsleri birbirlerinin zıt işaretlisidir. Yani cos B ile cos D eksilisi olacak diye söyledik. Öyleyse birine A dersek öteki eksi A olmuş olacaktır. Yani şuna sevgili arkadaşlar A dersek burası eksi A olacak. O yüzden buranın toplamının da 0 olduğunu söylüyoruz. İkisinin toplam değerinden de cevabımızı eksi 1 olarak bulacağız diye söylüyoruz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. ACB yayının uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş sevgili arkadaşlar. COA 2 alfaymış. Burada OA yarı çaptır. OC de bir yarı çaptır. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende indirilen dikme tabanı eşit iki parçaya bölecektir. Ve aynı zamanda tabanı iki eşit parçaya böldüğü gibi açı ortaya olacaktır. Yani şuradaki açımız alfa, şuradaki açımız da alfa olacaktır diye söylüyoruz. AC uzunluğu 12 sinüs alfaymış. İki eşit parçaya bölündüğü için 6 sinüs alfa, aynı şekilde buranın da 6 sinüs alfa olduğunu söylemiş olduk. Şuradaki sevgili arkadaşlar yarı çapına eğer R dersem alfayı, R'yi ve 6 sinüs alfayı kullanacak şekilde sinüs alfa değerini yazıyorum. Sin alfa eşittir karşı kenar 6 sin alfa bölü hipotenüs yani R. Hangi üçgende yapmış olduk? Şuraya H dersek EOHA üçgeninde bunu yaptık. Pekala sin alfaları sadeleştirirsek içler dışlar çarpımından R'yi de 6 olarak mı elde etmiş oluruz? Bize ACB yayın uzunluğu soruluyor. ACB yayı da çeyrek çemberdir. Tam çemberin çevresi 2 pi r formülüyle bulunuyordu. R'yi de 6 bulduk. Bu da çeyrek olduğu için 4 ile sadeleştirdiğimizde 12 pi'yi 4'e böldük. Cevabımızı 3 pi olarak Ceyhan olarak bulmuş olduk. Anlaşılıyor mu gençler? Oluyor mu? Geçiyorum dördüncü soruya. Hadi bakalım. Şimdi evet, yukarıdaki birim çemberde AB uzunluğu nedir diye sorulmuş. OC uzunluğu 1'dir. BC, şimdi x eşittir 1 ile tanjant ekseni demek aynı şeydi. Alfanın karşısı da şurası da tanjant alfa olmuş olacaktır. Hatırlayalım. Şuradaki OB uzunluğu da sevgili arkadaşlar ne olacaktır? Evet. Burası da sekant alfa olacaktır diye söylüyoruz. Şuraya da yazdık. OB uzunluğu da sekant şeklinde yazdık. OA'da yarıçap olacağı için buraya da 1 dedik. Bize AB uzunluğu soruluyor. AB uzunluğu da eşittir sekant alfadan, yani OB'nin tamamından sekant alfadan OA'yı çıkartırsak cevabımızı sekant alfa eksi 1 ile Denizli olarak elde etmiş oluruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu da tamam mıdır? Evet, geçiyorum bir sonraki soruya.
Bir sonraki soruda bir açıortay verilmiş. Bakınız görelim. 3'müş, 7'ymiş. Sin alfa değeri nedir diye soruluyor. Şimdi burada da AC'nin AD'ye oranı CB'nin BD'ye oranına eşittir diye söylemiş oluyoruz. Yani açıortay özelliğimize göre. Dolayısıyla bura 3 ise şurası 3A olacaktır. 7 ise sevgili arkadaşlar burası da 7A olacaktır diye söylüyoruz. Sinüs alfa değeri de karşı kenar. Yani bu bir dik üçgen olduğu için bakınız. Karşı kenar yani 3A bölü komşu hipotenüs. Hipotenüs uzunluğumuz da 7A. Sadeleştirdik A değerlerini ve 3 bölü 7 olarak Denizli olarak cevabı elde ettik. Tamam mıdır arkadaşlar bu da? Geçiyorum bir sonraki soruya. Haydi bakalım. Birim çember ve saatin tersi yönünde alfa eğim açısına sahip orijinden geçecek şekilde bir doğru çizelim demiş. Tamam, önce o zaman bir birim çemberimizi çizmemiz lazım. Şuraya sevgili arkadaşlar bir birim çemberimi çizdim. Ve şuraya eksenlerimizi de çizelim. Eksenlerimizi çizdik. Şöyle bir rengimizi değiştirelim. Ne yapalım? Kırmızı yaptık yine. Ve bir doğru alalım. 90 ile 180 derece arasında buradan geçecek şekilde alfa eğim açısına sahip olacak şekilde bir tane doğru çizelim diyor. Doğrumuzu da sevgili arkadaşlar çizdim. 90 ile 180 arasında olacak şekilde eğim açısı. Bunu da yaptık. Evet, bu doğru y eşittir 1 doğrusuna. Bir de y eşittir 1 doğrusunu da çizmiş olalım. Y eşittir 1 doğrusu neydi? Hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Y eşittir 1 doğrusu demek. Y eşittir 1 doğrusu demek aynı zamanda kotanjant ekseni demekti. Bunu da oluşturduk. Bu da tamam. Y eşittir 1 doğrusunu A noktasında kestim. A noktasında kestim. İkinci bölgede de birim çemberi de ikinci bölgede B noktasında kessin. Buraya da B demiş olduk. Diğer sorularda bakın bunları hazır olarak vermişti. Burada bize çizdirdi. Şuradaki açımızın da alfa olduğunu söyleyelim. Şurası da alfa açısı. Buna göre AB uzunluğunun alfa cinsinden değeri nedir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar şurası yarıçap 1. Şurası neye eşit olacaktır? Kotanjant alfaya eşit olmuş olacaktır. Pekala şurası neye eşit olacaktır? Az önce tanjantta sekanttı. Burada ise kosekant olmuş olacaktır. Şuraya O dersek OA uzunluğu kosekant alfa olacaktır diye söylüyoruz. Neresi? Bir daha OA uzunluğu kosek alfa olmuş oldu. Ya da kosekant artık nasıl yazıyorsak fark etmez. Bunu da söylemiş olduk. Bize nereyi soruyor? AB uzunluğunu soruyor.
Şimdi AB de kosek şıklardaki gibi ifade edeyim. Kosekant alfa dan OB'yi yani 1'i çıkartıyoruz ki bu da şıklarda Balıkesir olduğunu görüyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu da tamam mıdır? Şekli bize çizdirdi ve bu değerleri söylemiş olduk. Bakınız burada OA'nın kosekantı olduğu aklımıza kalsın. Benzer sorular karşımıza geliyor çünkü. Hazır bilgi olarak yaparsınız. Yoksa diğer türlü Pisagor bağıntısından da bulabiliriz de. Şimdi 7. soruya geçiyorum. Bir ABC üçgeninde diklikler verilmiş. Tamam, bir tane yine bir üçgenimizi çizdirecek bize. Bir çizelim. Üçgenimizi şöyle büyük bir üçgen aldım. Herhalde diklikler çünkü çizdirecek. Şöyle rengi de değiştirelim. Bir de dikliklerimizi de çizelim. Nereden çizdirecekmiş bize? Hatta şunları bir de harflendireyim önce. Şuraya A, şuraya B, şuraya da C demiş oldum. Şimdi dikliği nereden çizdiriyor? AD'ye dik olacak, AD ile BC dik olacakmış. D noktası neymiş? BC üzerinde bir nokta. Tamam. BC üzerinde D noktası aldığımız zaman şunu aşağıya doğru çizdik ve şurasına D noktası dedik ve şuraya dik oldu. Bu bir. Bir de AC üzerinde E noktası al diyor. Tamam. AC üzerinde E noktası aldık ve BE de AC'ye dik olacakmış. Şunu da çizdik. Burası da dik olacakmış. Bunu da belirttik. Burası da tamam. Şimdi AD ve BE'nin ortak noktası F'ymiş. Şurası E. AD ile BE'nin ortak noktası da F ise F'yi de ifade ettik. AF uzunluğu 3'müş. Şuraya 3 yazdım. FD uzunluğu 1'miş. Tamamdır. BD uzunluğu da 2. Bunu da belirttik. Çok güzel. Bize DC'yi soruyor. Şuraya da X dedik. Şöyle bir kalemimizin rengini yine bir değiştirelim. Evet. Turuncumu aldım. DC uzunluğunu bulacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ortak açıyı bakın görmenizi istiyorum ters açılardan. Şuradaki açıyla şuradaki açımız aynıdır. Dolayısıyla birine alfa dersem diğerine de alfa demiş olacağım. Sonra bunu 90'a tamamlayan açıya şuradakine beta diyelim. Aynı şekilde şuradaki A açısını şura kısmına da buraya da beta demiş oldum. Bunu da yazdım. Şimdi alttaki üçgende tanjant beta'yı yazarsam alttaki hangi alttaki üçgen? FBD. FBD üçgeninde tanjant alfa, tanjant beta'yı yazarsam tanjant beta eşittir diyorum. Karşı bölü komşudan 1 bölü 2. Bir de sevgili arkadaşlar ADC üçgeninde tanjant beta'yı yazarsam o da ne olmuş olacaktır? X bölü 4 olacaktır değil mi? 3 artı 1'den 4 oldu. Şimdi bu ikisi birbirlerine eşit olacaktır. Dolayısıyla 1 bölü 2 eşittir x bölü 4 dersek içler dışlar çarpımından 2x eşittir 4 ve x değeri de buradan 2 gelecektir. Cevabımız da Ceyhan olacaktır diye söylüyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu da tamam mıdır? Geçiyorum bir sonraki sorumuza öyleyse. Haydi bakalım. 8. soruda tanjant alfa nedir diye sorulmuş. Yine benzer ifadeyi kullanacağım. Şuradaki açıya bakın, beta dedim. Karşı durumlu açılar diyoruz bunlara. Karşı durumlu açılar toplamı 180 derecedir. Karşı durumlu açılar da tanjantları birbirlerinin zıt işaretlisi olacaktır. Yani tanjant alfa ile tanjant beta birbirlerinin eksilisi olacaktır diye söylemiş oluyoruz. Bu bir. Bunu da ifade ettik. Sonra şunu söyleyelim. Bir diklik indirelim. Şu D değerinden aşağıya, D noktasının aşağıya dikliğimizi indirdik. Şurası 90. Bir dikdörtgende karşılıklı kenarlar aynı olacağı için 4 yazdık, 3 yazdık. Toplamının 5 olması için şuraya da 2 yazdık. Tanjant beta'yı buradan hesaplarsak tanjant beta eşittir karşı bölü komşudan 4 bölü 2 yani 2 geldi. Tanjant alfa da bunun eksilisi olacaktı. Öyleyse tanjant alfa da eksi 2 olacaktır. Cevabımız da öyleyse Edirne demiş oluyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mıdır bu da? Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, bu da testin son sorusu imiş. Şimdi aşağıda A noktasında bulunan Adil D metre yürüyüp B noktasına geldiğinde sabit duran uçan balonu verilen açılarla göz hizasından H metre yükseklikte görmektedir demiş. D'nin H'e oranı hangisidir diye soruyor. Şimdi şuraya X dedim sevgili arkadaşlar. Büyük üçgende yani harflendirirsek A, B, şuraya C, şuraya da D diyelim. A, B, D üçgeninde kotanjant alfayı yazıyorum. Kotanjant alfa x artı D bölü H olacaktır. Bir de ABC üçgeninde, bu ABD üçgeninde yapmıştık bunu. Bir de ABC üçgeninde kotanjant beta'yı yazarsam kot beta eşittir komşu kenar bölü karşı kenardan bunu da yazdım. İkisini taraf tarafa çıkartıyorum. İkisini taraf tarafa çıkartırsam kot alfa eksi kot beta eşittir x artı d bölü h eksi x bölü h. Paydaları aynı olduğu için burada pay kısımlarını birbirinden çıkartırsak x'ler sadeleşir ve d bölü h kalacaktır ki bu da bizim cevabımızdır. Yani cevap da d bölü h kot alfa eksi kot beta olacaktır diye söylüyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, bu testimizi de bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.